Selam, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın abi.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Çok geçmiş olsun. Bir görebilir miyim?
Bu daire tamamen yanmış.
Selamun aleyküm.
Öbür daireye de sıçramış Sayın Valim. Tavanda plastik lambiri varmış Sayın Valim.
He.
Plastik olunca bir anda hemen çok hızlı bir şekilde diğer odalara sıçramış.
İtfaiye gelene kadar ya.
Aynen.
Yok, ben şey yapayım.
Allah'a şükürler olsun sayenizde var olun.
Hepsini yaparız, hepsini.
Sağ olun.
Hiç canınıza gelmesin, tamam mı?
Allah razı olsun.
En kısa zamanda en güzel şekilde yapın.
Çok şükür canımızda bir şey yok. Allah devletimize, milletimize sağlık versin.
Hiç çok sıkıntı değil.
He, sağ olun.
Tamam mı?
Allah razı olsun. İyi Allah'a şükür.
Sen iyi ol, tamam mı?
Ben yavrularımız iyiymiş. Onun için çok ağladım. Onlar ben evde yok.
Yangın esnasında şeyler çocuklar da var. Sayın Valim.
Küçük çocuklar vardı
Öyle mi abi?
He.
Sayın Valim. 3 tane.
Allah korusun. Ne gerekiyorsa yapalım. Yaptırırız hemen.
Baş üstüne Sayın Valim.
Anlaşın, hemen girsin. Eksiklerini de alın.
Sabahtan getireceğiz Sayın Valim.
Kalacak yeriniz var mı?
Var var.
Sen takip et. Ne gerekiyorsa ben de şey yapacağım.
Emredersin. Emredersin.
Sayın Valim ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
En kısa zamanda halledeceğiz Allah'ın izniyle.
Göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı da
İnşallah,
Tamam
teşekkür ediyoruz.
inşallah.
amcam, hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Hoşça kal.